Mesela bir zat sürekli dermiş ki Ya Rabbi senden afiyet isterim. Ya Rabbi bana afiyet ver. Ya Rabbi dünya ve ahirette afiyet ver. Duası hep bu. Ona da sormuşlar. Demişler ki niçin bu duayı ediyorsun? Sormayın demiş. Vaktiyle başıma bir iş geldi. Hayır olsun inşallah. Ben demiş çalışırdım, uğraşırdım. Bir yandan kulluk etmeye çalışırdım. Bir ara kendi kendime dedim ki yahu bu dünyaya iş, güç, teşgale, meşgale, rızık derdi. Bunlar için gelmedik, kulluk için geldik. Ya Rabbi bana 2 somun ekmek yeter. Ama bak o 2 somun ekmeği bir yerden kazanabilsem ben geri kalan vakitlerimin hepsinde sana kulluk edeceğim. 2 somun ekmek yeter bana ya. O sıra diyor baktım gürültü patırtı bir şey oldu. 2 kişi kavga ediyor. Koştum diyor onları ayırayım diye. Yetiştim ayırmaya çalışırken biri bıçağı çektiği gibi diğerine eyvah dedim diyor. Bıçaklayan kaçtı, ben adamın başında kaldım. Elim başım kan. O sıra jandarma geldi. Ne yapıyorsun? Ben bir şey yapmadım filan. Tuttular diyor, beni de aldılar. Attılar Kodes'e. 2 gün kaldım diyor. Suçsuzluğum anlaşılana kadar 2 gün hapiste kaldım. Bana 2 ekmek veriyorlardı diyor hapiste. 2 somun ekmek. Kulluk ediyordum. <laughs> Duruyordum. Kendi kendime dedim ki bak dedin ki bana 2 somun ekmek yeter. Sana 2 somun ekmek veriyorlar. E hadi. Baktım ki olacak gibi değil. Ondan beridir derim ki ya Rabbi dünya ve ahirette afiyet isterim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da öyle demiyor mu? Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten. Dünyada da ahirette de iyilik. Bu önemlidir. Afiyet ne istediğin önemli.